Yıllarca tüm stratejisini maddi getiri odaklı kuran global şirketlerde insana ve doğaya saygı duyulması için çalıştım. Ben İlkay Demirdağ. Artık tarım, enerji, iklim teknolojileri ve deep tech gibi alanlarda sermayenin sorumlu bir bilinçle onarıcı ve etki odaklı yatırımlara yönelmesi için emek veren bir yatırımcıyım. Hızla değişen dünyada etki odaklı yatırım stratejileri oluşturmanın, amaç ve karı birlikte var ederek yatırım getirisi elde etmenin yollarını keşfetmeye ne dersiniz? DOTSHub'da bize katılın, farklı bakış açılarıyla ilham alın ve değişimin öncüsü olun. Impact Unlocked'a hoş geldiniz. Merhaba. Impact Unlocked'da bugün konuğum sadece Türkiye'de iş dünyasında değil, sosyal dönüşümde de pusula yaratmış bir lider Faruk Eczacıbaşı. Faruk Bey ile bugün etkinin felsefesini konuşacağız. Hayatımızda ne kalmalı veya ne kalıcı gibi soruların cevaplarını arayacağız. Etkinin felsefesini konuşacağız çünkü çoğunlukla ne yaptığımızın ötesinde arkasında nasıl bir iz bıraktığımız çok daha büyük bir etki alanı yaratıyor. Bunların ötesinde teknolojinin hayatımızdaki yeri, kültürün nasıl korunması gerektiği, sürdürülebilirlik kavramı ve liderliğin sorumluluğu gibi konulara değineceğiz Faruk Bey'le. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi burada ağırlamak bir onur benim için.
Çok teşekkürler.
İyi ki geldiniz. Çok çok teşekkürler.
Sağ olun.
Şimdi sizi çok uzun zamandır takip eden biri olarak gerçekten sizle ilgili çok merak ettiğim bir şey var. Hayatınızda böyle çok önemli kararlar alırken size yön veren iç pusulanız nedir? Bizimle paylaşır mısınız?
Çok güzel bir soru. Ben yani neticede belli bir yaşa gelmiş bir insan olarak hayatını insan bir takım şekillenmelerle geliştiriyor. Ya bugün kendi kararlarıma baktığım zaman tabii ilk olarak kendi ailemi, kendi yakın çevremi e, düşünüyorum. Kendi çalışma ortamımı, sahip olduğum işi, bunları düşünüyorsunuz. Fakat bundan sonra geldiği zaman şu önemli olmaya başlıyor galiba. Seneler aktıkça ya ben değdi mi yaşadığım hayata diye düşünmeye başlıyorsunuz.
Hmm. Evet, değil mi?
Yani bir iz bırakabiliyor musunuz?
Evet.
Bir faydanız oldu mu yaşam sürecince?
Hmm.
Böyle bir değerlendirmeye gidiyorsunuz. Ona göre şekilleniyor insanın hayatı tabii. Yani her türlü kararıma bakıyorum. Yani neticede bir sorumluluk duygusu. Hele son kırk kırk beş senedir insan bir şekilde kendi gözüyle dünyanın kendince nasıl değiştiğini görüyor. Ve bunu geleceğe doğru uzattığınız zaman buraya ben nasıl fayda gösterebilirim veyahut nerelerde etkin olmayabilirim? Bunu düşünüp buna göre karar vermeye çalışıyorsunuz.
Harika. Aslında tam da etkiye getirdiğiniz konuyu sizin yaşam felsefenizin içinde gerçekten kalıcı Olana odaklanmak çok baskın. Onu çok duyuyorum sizle olan sohbetlerimde. Peki bu soruyu yani biz böyle topluma yaysak neden bu soru önemli? Neden buradan bakmalı herkes hayata?
Şunu görüyorsun, her şey değişiyor. Ya aklınıza gelebilecek her şey değişiyor. Hatta şöyle söyleyeyim, yani bugün her yerde belli bir gerilim yaşanıyor. Yani bu yaşanan gerilim aslında sizi zorlayan değişim ve buna karşı toplumun davranışsal olarak uyum sağlamayı kolay becerememesi.
Hı hı.
Buradaki farklılık da bir gerilim olarak yansıyor topluma.
Değil mi?
Şunu hep beraber düşünmemiz lazım galiba. İki şeyi daha doğrusu. Birincisi, biz nasıl bir gelecek görmek isteriz?
Hımm.
İkincisi, acaba değişmemesi gerek, gerçekten değişmemesi gereken şeyler nedir?
Ne var? Değil mi?
Hatta neyin düzelmesi gerekir? Neyin düzelmesi gerekiri düşünürken işte orada sizin katkınız önemli olmaya başlıyor diye düşünüyorum.
Harika. Çok teşekkürler. Şimdi biraz teknoloji, toplum ve amaç ilişkisinden bahsedelim. Sizce teknolojik gelişmeler toplumsal dönüşümü destekliyor mu içinden geçtiğimiz çağda?
Destekleyebilir.
Hı hı.
Destekleyebilir ama kuralları doğru dürüst koyarsınız destekleyebilir. Şu anda öyle bir kural koyma diye bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Yani tıptaki gelişmelere bakıyorsunuz, inanılmaz. Çünkü işte insan vücudu kendi kurallarına göre işliyor. Neleri düzeltmeniz gerektiğini biliyorsunuz.
Hı hı.
Ama toplumlarda öyle değil. Toplumlarda her ülkenin kendine özgü kültürü var, demografik yapısı var, yaşam tarzı var. Burada bu kuralları o kadar iyi uygulayamıyorsunuz. İşin daha kötü tarafı, yani sizin getirdiğiniz alışkanlıklar, bunca süredir devam eden alışkanlıklar veya geçmişten getirdiğiniz kültürün birdenbire bozulduğunu görüyorsunuz değişimle. Sosyal medya bu işin bence çok güzel bir örneği. Yani şimdiye kadar neye alıştık şöyle söyleyeyim. yirmi sene öncesine kadar diyelim. Bilgi çok belli kanallardan geliyordu. Radyodan geliyordu, televizyondan geliyordu, ne bileyim ben basından geliyordu ama işte o kanalların hepsinin sahibi vardı.
Evet.
Şimdi öyle bir durum yok. Şimdi her kafadan ses çıkıyor.
Hı.
Yani bu bilgi akışını, kontrolü düzgün tutabilmek çok zor. Ve bence bugün en önemli sorunlardan birisi bu. Yani bunu kontrol altına alabilmek, yeni kuralları koyabilmek çok çok zor.
Hı hı. Hı hı.
Bence en önemli sorunlardan bir tanesi bu.
Kesinlikle. Yani Dünya Ekonomi Forumu'nun da her sene belirlediği risk matriksi içinde son iki senedir en yüksek çıkan risk dezenformasyon. Çünkü buna bağlı gerçekten dediğiniz gibi kontrolsüz bilgi yayılımı, buna bağlı olarak yaşanan birçok problem var. Çok haklısınız. İyi ki dile getirdiniz bunu. Çok teşekkür ederim.
Yani şöyle bir şey var. Data, Bilgi bizim klasik ekonomik tanımda pek yeri olan bir şey değil. Hukukta da değil.
Hı hı.
Yani her kafadan yine orada da çok araştırılıyor. Her kafadan bir ses çıkıyor. Şunu görüyorsunuz, yani doğru bilgi, yanlış bilgi, eksik bilgi, fazla bilgi ekonomide nasıl tanımlanıyor? Klasik ekonomi tanımının içinde yeri yok ama bugün en önemli konulardan bir tanesi bu. Şimdi bunun tanımını ekonomik olarak yapamadığınız zaman, ortaya doğru dürüst koyamadığınız zaman işte dünyanın en tepesine yerleşen şirketlerin hepsi data yönetimiyle ilgili şirketler. E bunlar bu gri alandan faydalandıkları için buraya yerleşiyorlar.
Kesinlikle.
Yoksa şeyden dolayı değil, bugün işte gidiyorlar Amerikan Senatosu'nda sorgulanıyorlar. Soruyu soranlar onlar kadar gelişmedikleri için, bilmedikleri için konuyu yeterli cevabı alamıyorlar. Ya buralarda büyük eksikler var. Burada kuralsızlık var.
Kuralsızlık var.
Kuralsızlık üzerine kurulmuş bir gelişme var. Rekabet ortamı bu kuralları değerlendiremiyor yeteri kadar diyelim.
Doğru. Bu da benim bir sonraki soruma aslında vesile oluyor zihnimde. Teknolojiyi biz araç olarak kullanmanın ötesinde amaç olarak kullanmaya çevirmiş gibiyiz. Siz ne düşünüyorsunuz?
Bu şey, yani ağaçların arasında yürümek ve ormanı görmek arasındaki fark gibi. Biraz uçmak lazım. Hepimizin, her bireyin biraz uçması gerektiğini düşünüyorum. Yani bizler hikayelerle yetiştik. İşte Türkiye Cumhuriyeti bir hikayeyle gelişti. Ne bileyim ben, endüstri toplumu bir hikayeyle gelişti. yirminci yüzyıl kendi hikayesini yarattı çeşitli toplumlarda. Sonra birdenbire bir işte internetten sonra birdenbire bir hızlandı dünya. Yani bütün gelişmeler aslında bu hikayeleri sorgulamaya başlayan gelişmeler oldu. Şimdi ortada bir hikaye eksikliği var. Yani genel geçerli bir hikaye eksikliği var. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Teknoloji ne kadar cıcığına girseniz de belli bir vizyon çerçevesinde kullandığınız zaman anlam kazanmaya başlayacaktır. Onun da geleceğin hikayesi olmasını ben dilerim. Geçmişin hikayeleriyle değil.
Hı hı.
Benim hep verdiğim örnektir bu. Ben ChatGPT'yi çıktığının üçüncü günü kendi masamda kullanabiliyor isem acaba sınırlar arasındaki ilişki nasıl düzenlenmeli? Burada artık platform kavramları başka bir boyuta geliyor. <laughs> Ben yani biraz şakayla karışık şunu söylüyorum. Şakayla karışık değil aslında. Gayet ciddi. Yani ülkeler, bizim alıştığımız anlamda ülkeler, sınırları belirli. Bunların hepsi endüstri döneminde yaratılmış internet öncesi platformlar.
E şimdi başka platformlarla mücadele ediyorlar.
Hmm.
Burada kendisini nasıl konumlandıracağı bence çok anlam kazanıyor. Hikayelerin de burada yattığını düşünüyorum.
Değişik bir yaklaşım oldu. Yani ülkeleri platform olarak tanımlamak aslında çok çok enteresan bir bakış açısı.
Evet, bir, hep ileriye yönelik bakacağımızı bir de geriye yönelik bugünün koşulları altında değerlendirelim.
Evet. Yani ülkeler de aslında platform olarak farklı bir yere evrilecek değil mi? Hem teknolojiyle hem öyle.
Zaten öyleler. Zaten öyle kuruldular. Öyle yapıldılar. Yani bütün kendi içindeki kuralları olan, hukuki kuralları olan, yönetişim kuralları olan yapılar. E şimdi birdenbire her şeyin birbirine karıştığını görüyorsunuz. Bu düzen içinde nasıl devam edeceğiz, buna bakmamız lazım. Burada ben hikaye dediğim zaman benim için en önemli hikaye açıkçası. Kendi açımdan baktığım zaman neticede İşte dediğim gibi burada karışıklık var. Eskisi gibi sınırları bırakın, yalnız ülke sınırlarından bahsetmiyorum. Her türlü sınır, disiplinler arası sınırları da söylüyorum. Toplumlar arasındaki sınırları da söylüyorum. Hepsinin bence yeni bir tanıma getirilmeye ihtiyacı var. Ama bizim için galiba şöyle bakalım. Yani ben kendi yetmiş küsur yıllık hayatımda en fazla üzerinde durduğum şey, bir takım şeyleri biz bozuyoruz bir yandan da. Özellikle bu dünyanın geleceğini bozuyoruz. Yani bütün bu gelişmelerle, bütün bu rekabet koşulları altında uzun dönemli bakmayı bir kenara bırakıp kısa dönemli e, sorunları çözmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Ama neticede ortada bir yer küre var. Bu yer kürenin torunlarımızın torunlarının torunlarına taşınma zorunluluğu var. Bu çok uzun vadeli bir bakış açısı. Bunların kurallarını görebilmemiz lazım. Ortaya koyabilmemiz lazım. Bunu da kendi başımıza yapamayız. Bunu hep beraber küresel olarak ortak çözüm arayışıyla bakmamız lazım.
Kesinlikle.
Bunu da şu anda yapmıyoruz.
Şu an yapmıyoruz, evet.
Bekir Ağırdır'ın kullandığı bir e, deyimdir. Küresel buzul çağı der.
Evet.
Yani geçmiş paradigma ile gelecek paradigmanın arasındaki belirsizlik.
Geleceği
Şimdi biz bu belirsizlik çağını yaşıyoruz. Burada zannedersem bizim kuşağın yapması gereken en önemli görev, hani geçmişe sıkı sıkı sarılmak değil de acaba biz bu değişimi nasıl yara almadan değiştirme imkanına sahip olabiliriz? Buna imkan olduğunu düşünüyorum ama bu uğraş gerektiriyor. Akademiyanın katkısı gerekiyor, şirketlerin katkısı gerekiyor, sivil toplum kurumlarının katkısı gerekiyor. Devletler nasıl katkıda bulunur? Bunu söylemek çok zor. Çünkü onlar işte farklı bir paradigmanın koruyucuları olarak sizin karşınıza çıkıyor.
başka bir paradigmanın içindeler, evet. İşte ben bütün bu söylediklerinizde aslında şöyle bir dilema görüyorum. İşte bu ülkeleri de platform olarak tanımladığımızda yani bütün yeni tanımlar aslında teknolojiyle tanımlanıyor. Bunun içinde etik, ahlak, kolektif bilinç, kolektif akıl, kolektif çözüm üretme becerileri hep geride kaldığı için bence bu sorunlara cevap vermekte gerçekten istediğimiz noktaya da gidemiyoruz veya gittiğimiz yer gerçekten çok korkutucu bir nokta olabiliyor.
Onu değiştirmek bizim elimizde. Bunun için uğraşmak lazım. Bunun için kural koymak lazım. Şimdi şeye gelince bunun müsebbibinin teknoloji olarak ortaya konulmasının ne dereceye kadar doğru olduğunu düşünmüyorum.
Tek o değil tabii. Evet.
Yani toplumlarla teknolojiler neticede iç içe yaşıyor. Bir tek siz artık her şeyi çok fazla birbirine bağlamaya başladınız. Yani siz nezle olduğunuz zaman Uruguay'da insanlar zatürre oluyor. Yani bu derece hızlı gelişen bir dünyadan bahsediyoruz.
Evet, evet.
E, bilgi transferi de bu derece hızlı gidiyor, oluyor.
Bu derece hızlı. Doğru.
Dolayısıyla asıl iş bu gelişmenin doğurduğu fırsatları teknolojideki rekabet çok iyi e, kullanıyor. Dolayısıyla aslında benim görüşümce konu eskisinden çok daha farklı olarak bu iletişimin artması, iletişimin teknolojiyi sarmalaması ve dolayısıyla iç içe geçmiş bir sarmal ve bunun da topluma yansıması.
Evet, içinde bulunduğumuz durumu çok iyi özetlediniz. Tam olarak çözümünü bulamasak da durum bu, haklısınız. Sizin bir söyleminiz benim çok dikkatimi çekiyor. Sizden çok duyduğum için onu biraz, e, derinleştirmek istiyorum. Hep şu üçlünün hizalanmasından bahsediyorsunuz. Yetenek, zihin, bilinç, düşünsel hiz-, hizalanma. Yani bunlar bir liderde üçlü olarak nasıl har-, harmanlanabilir? Nasıl bunları biz hizalayabiliriz?
Yani bunu böyle bir şey söylediğim zaman herhalde şunu özellikle ifade etmeye çalıştım gibi geliyor bana. Bunlar zaten iç içe geçiyor. Bir üçgen düşün. Üçgenin en tepesine kendi vizyonunuzu koyun.
Hı hı.
Yani ben nereye gitmek istiyorum? Ve bunu yapabilmek için kendi yetkinliklerim neler? Kendi yeteneklerim neler? Neleri biliyorum? Neleri nasıl şekillendim? Bunu tamamlamak için bir, bir takım eksikliklerim var doğal olarak. Bunu da acaba etrafımdaki destek mekanizmalarından, kendimi geliştirmeye sağlayacak mekanizmalarla nasıl destek alırım?
Hı hı.
Bu üçlüyü içinde bir ahenk kurmaya başladığınız zaman zaten çok daha rahat gelişeceksiniz. Yani onun çelişkisi kendi istediğinizle zorunda olduğunuz arasındaki gerilim sizi mutsuzluğa sürükleyecektir. Sizi dolayısıyla başarısızlığa da sürükleyecektir.
Hı hı.
Bu üçlünün bir arada olabilmesi lazım. Burada şeyi düşünüyorum ben, yani genelde gençlerde çok daha yapıcı bir yaklaşımı görüyorsunuz. Yani gençler Değişim isterler. Belli bir yaşın üzerindekiler de, e, korumayı isterler.
Evet, statüko isterler.
E, yani çeşitli toplumlarda çeşitli atasözlerine dahi girmiş konulardır bunlar. Yani edebiyatta da yeri var. Burada gençlerin beynine akışkan beyin deniyor. Yani daha rahat uyum sağlayabilen, daha rahat gelişebilen yapılar. Olgunların, deneyimlerin ise deneyimden dolayı daha sertleşmiş, kristalleşmiş beyinler olarak ortaya çıkıyorlar.
Evet, evet.
Şimdi bu ikisinin arasındaki bağlılığı nasıl sağlayabileceksiniz?
Evet.
Koruma dediğiniz zaman sıkı sıkıya geçmişe yönelik korumayı ele aldığınız takdirde o zaman hakikaten ister istemez, e, frustre olacaksınız. Çünkü önüne geçemezsiniz gelişmelerin. Ama deneyiminiz sizi bu akışı nasıl daha rahat yapabileceğinizi gösterecektir. Ya bunun için uğraşmak gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Bu üçlü bacak iki zihin yapısı için de çok önemli aslında.
E tabii, evet. Evet, yani deneyimli bir beyin değişimi zorunlu kılacaktır. Buna alışacaktır.
Doğru. Bir yerde direnci bırakacaktır yani.
Yani evet, yani, e, onu değişimle birlikte neleri değiştirmemiz gerektiğini birlikte düşünerek hareket etmek durumunda.
Harika. Biraz da sürdürülebilirlik bakış açınızı öğrenmek istiyorum. Sizce sürdürülebilirlik bir kavram mı yoksa bir yaşam şekli mi? Sizin sürdürülebilirlik tanımınız ne?
Bir kere, e, sürdürülebilirlik tanımının ben biraz o kavramın içinin yavaş yavaş boşaldığını hissediyorum. Yani on yedi tane, e, kutucuk yapıldı. Türkiye Bilişim Vakfı ve Türkiye Girişimcilik Vakfı birlikte, e, bir Founder One diye sürdürülebilirlik üzerine bir etki, e, fonu oluşturduk. Burada şeyi görüyorsunuz, yani her türlü kurumu aslında sürdürülebilirlik adı altında müracaat ettirebiliyorsunuz.
Evet, hepsine bir
Halbuki sürdürülebilirlik bence çok basit bir tanımı var. Ben önümüzdeki kuşaklar boyu bu içinde bulunduğumuz gezegeni nasıl yaşatabilirim? Yani bu yüz yıl olur, bin yıl olur, artık Allah ne verdiyse. Benim için sürdürülebilirlik bu. Bunun için teknolojiyi geliştirdiğimiz zaman buna yönelik geliştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Korumaya yönelik, yok etmeden acaba biz nasıl geliştirmeye devam edebiliriz?
korumaya.
Bakın size şöyle bir örnek vereyim. Yapay zekanın bugün ihtiyacı olan enerjisinden konuştuğumuz zaman önemli bir kıyamet kopuyor şimdi enerji kullanımı açısından. Aşağı yukarı dünyanın şu anda kullanılan enerjisinin yüzde bir nokta altısını yalnız yapay zeka için kullanıyorlar. Datanın korunması ve üretilmesi için uğraşıyorlar. Ki bu aşağı yukarı önümüzdeki beş sene içinde de yüzde üçe çıkması bekleniyor. Bu çok yüksek bir rakam.
Evet.
Çok çok yüksek bir rakam.
Bununla ilgili bir data da paylaşabilirim aslında. iki bin otuza kadar yapay zekadan kaynaklanacak enerji ihtiyacını karşılamak için elli tane nükleer santral yapılması gerekiyor.
Ve mesela
Eşdeğer olarak bakarsanız yani çok büyük bir enerji, e, ihtiyacından bahsediyoruz.
çok güzel, çok güzel. Dünyanın bugün kullandığı enerji miktarının aşağı yukarı bin katı bugün güneşten zaten geliyor. Teknolojinin, yararlı teknoloji, acaba biz bu gelen güneş enerjisinin bin katını kullanmak durumunda değilsin belki ama ne bileyim ben onda birini kullandığın zaman zaten önemli bir ihtiyacı gidermiş olacaksın.
Hı.
İşte kaynakların oraya aktarılması gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet.
Ya bunun için politikalar geliştirilmeli.
Bununla ilgili çok enteresan. Kesinlikle.
Bunun için uygulamalar geliştirilmeli. Ya bu gibi yaklaşım, bunları her alana taşıyabiliriz. Bu yalnız bir örnek.
Kesinlikle. Geçenlerde bununla ilgili çok enteresan bir girişimle tanıştım Londra'da. Uzayda, e, güneş enerjisi santralleri kurmak üzere çalışmaya başlayan bir girişim. Gerçekten çok etkileyici.
Evet.
Yani teknoloji tarafında inanılmaz gelişimler var aslında. İşte bütün bunları dediğimiz gibi ihtiyaçlar zamanlamayla uyumlandırmak, e, problemi ve bütün bunlara niyeti doğru koyabilmek, sermayeyi doğru akıtabilmek gibi. Zaten etki yatırımı da tam da burada devreye giriyor.
Burada mesela şu, şu, şunu örnek vermem lazım. Bizim geçmişten gelen bir takım endüstriyel alışkanlıklarımız, endüstriyel sistemler, çıkar sistemleri diyeyim, bunun önünde büyük engel. En önemlisini işte Amerika'da yeni gördük. Trump'ın gelmesiyle birlikte kömür endüstrisi lobisinin ne kadar geliştiğini ve yani iktidarı göz göre göre el, ele geçirdiğini gördük.
Ne kadar kuvvet, evet. Evet.
Onun kadar daha fazla pisleten bir endüstri yok.
Yok, evet.
Yani bu her ülke için geçerli. Ucuz bir kaynak.
Ucuz bir kaynak, evet ve iki bin yirmi beşte maalesef.
Ucuz bir kaynak ama geleceği ipotek altına alan kirletici bir kaynak. Bunun benzerlerini her tarafta yaşıyoruz. Onun için burada bir mobilizasyon söz konusu. Onda uzun vadeli ortak bir çalışma gerektiriyor.
Sizce mesela iş dünyasına genel olarak ba- baksak kalıcılıkla ilgili ne kadar sorumluluk alıyorlar ve ne kadar bunu düşünüyorlar sizce?
Ben bunu şu şekilde görüyorum. Evet, ikisi de var. Yani siz doğru yönlendirdiğiniz zaman bunun sorumluluğunu taşıyan şirketler var. Bunun e, düzgün gitmesini isteyen, yani geleceğe yönelik çok daha sorumluluk altında bakan yapılar var. İşte siz de bunun için uzun süre çalıştınız zaten, siz de biliyorsunuz. Yani bu sürdürülebilirliği hedef olarak alan birçok şirket oldu ve genel olarak da gelişti.
Hı hı.
Ama birdenbire bunun karşısında gücünü kaybettiğini hisseden ve agresif olan, tutucu endüstri döneminden kalma ve bu transformasyonu reddeden başka bir kitle var. O da birdenbire güç kazanmaya başladı. Bu gerilimin şu anda arttığını görüyoruz ama zaman ve gelişmelerin yeteri kadar hızlı olmasa dahi ben geçmişin aleyhine işlediğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı.
Ha, arada bir gerilim olacak.
Mutlaka.
Bu gerilimin çözümü nasıl olacak onu söyleyebilmek çok zor.
Evet, öngörmek zor.
Bir örnek daha vermek istiyorum. Bakın yine benim için milat internettir. Yani birdenbire hızlanmayı internet, yani son otuz otuz beş sene içinde hızlanmanın boyutunun nasıl değişmeye başladığını gördük. Aşağı yukarı yedi yüz yıllık kırılımlar dizisi yaşandı.
Hı hı.
Matbaanın, matbaadan başlayan diyelim.
Hı hı. Hı hı.
Matbaaydı, buharlı makineydi, elektrikti, antibiyotikti, çipin ortaya çıkmasıydı vesaire, aşağı yukarı böyle önemli kırılımlar yaşandı.
Hı.
Son otuz yıla bakıyorsunuz, aşağı yukarı aynı etki gücünde bir o kadar da gelişme o zaman yaşandı. Ve bütün eski kırılımlar aslında bir sürü savaşa, devrime, değişime neden oldu.
Değişime.
Yani burjuvazi doğdu, aristokrasi çöktü, burjuvazi doğdu, İmparatorluklar çöktü, ulus devletler doğdu.
Çöktü.
Yani böyle farklı, bu, bu arada da kan gövdeyi götürdü. Bu otuz sene içinde aynı şekilde gelişmeler gördük. Üst üste hepimizi devamlı bir yerden bir yere savuran gelişmeler gördük.
Evet.
Ve çok şaşırıyoruz dünyanın ne kadar geliştiğini, değiştiğine. Ne kadar kendi gençliğimizin, kendi çocukluğumuzdan beri hayatın ne kadar değiştiğine şaşırıyoruz. Ve çoğumuz da ne kadar kötü gittiğine düşünüyoruz. Hayır, her şey kötü gitmiyor. Ama alışkanlıklarımızdan vazgeçme zorunluluğu hissi bizi paniğe itiyor.
Bizi zorluyor mu? Evet. Yani tam da bu noktada kültürle ilgili bir soru sormak istiyorum. Her şey bu kadar hızlı gelişirken kültürün bu kadar statik kalması mümkün değil. Yani kültürü de aynı tutma çabası da biraz zorluyor belki bazı noktalarda.
Tabii ki.
Kültürün ne kadarını korumalıyız, ne kadarını evirmeliyiz? Orada da yani bir fikrinizi almak isterim sizin.
Çok güzel bir soru. Keşke bunun cevabını ben verebilsem. Bakın ben şöyle söyleyeyim. Genel kültür diye bir kavramdan hareket edilirdi. Ya hala kullanılıyor mu o deyim onu bilmiyorum. Yani hani çok okuyan, çok şey bilen, genel e, yani kültürü çok iyi olarak kabul edilen, hatta saygının önemli bir unsuru olarak da kabul edilirdi.
Hı hı. Hı hı.
Bilginin kendini minimum katladığı, her sene katladığı bir ortamda, daha da öteye gidiyorum. Herhangi bir soruya verdiğiniz cevabın yapay zeka tarafından iki dakikada sizin beyninizi zorlamanıza gerek bırakmadığı bir dönemde genel kültürün anlamını ben size sormak isterim.
Hı hı. Yitirdiğini biraz.
Toplumsal kültürlerden bahsettiğimiz zaman zaman içinde bunların iç içe geçeceğini düşünüyorum.
Geçeceğini, değil mi?
Yine burada da korumacılıkla açıklığın birbiriyle mücadelesinin devam edeceğini düşünüyorum. Kültür bir yandan da otantik bir şeydir. Yani keşke kaybolmasa, kaybetmeyelim.
Evet.
Kaybedilme, yani geçmişten gelen değerleri kaybetmeyelim, folklorları kaybetmeyelim, koruyalım. Ama ortak kültüre ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Ortak bir koruma kültürüne, ortak bir devam ettirme, bakım kültürüne ihtiyacımız olduğunu hissediyorum.
Kesinlikle.
Evet, bu dilemayı biz yaşamaya devam edeceğiz.
Ben sizi dinlerken aslında şuna geliyor zihnimde. Bireysel olarak zihnimizde yaşadığımız değişim zorluğuyla toplumun kültür tarafında yaşadığı arasında çok <laughs> benzerlikler var. Bazı yerlerde kendimizi çok sıkışmış hissediyoruz. Bazı yerlerde de özgürleşme ihtiyacı duyuyoruz. İşte bütün bunlar bizi nereye evirecek, değil mi? Birlikte göreceğiz herhalde.
Kültürü nasıl tanımladığınıza da bakar. Yani şimdi Türkiye'de bir cumhuriyet kültürünün yaşandığını görüyorsunuz. Ama farklı bir şekilde bakarsanız da bir sürü kültürün kendi içinde mücadele ettiğini görüyorsunuz. Bu yalnız bize özgü bir şey değil. Dünyanın her tarafında olan bir şey. Kültürü yalnız folklorik değerlerin, otantik değerlerin devamı olarak düşünürseniz bunların tabii korunması gerekir. Başkasına zarar vermediği sürece. Ama ortak bir kültürün gelişmesinde ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu da kuşaklar arasında gerçekleşebilecek. Kuşaklar içinde gerçekleşebilecekmiş.
İçinde gerçekleşecek. Harika. Son iki sorum var. Birincisi, şimdi etkinin felsefesini çok konuştuk. İşte kültür boyutunu, teknoloji boyutunu. Etkinin felsefeden eyleme geçiş noktasındaki sizin tetikleyici unsurunuz ne? Bir onu öğrenmek isterim.
Günlük hayatta siz ne kadar benimserseniz öyle geçirirsiniz diye düşünüyorum. Yani bu sorunun cevabı benim için ancak böyledir. Yani demin de onu sizin kendinize koyduğunuz vizyona uygun hareket ediyorsanız yaşamınızda veyahut etrafınızdaki insanların böyle yaşamasına ikna edebiliyorsunuz.
İçselleştirmek mi yani? Hı hı.
Zorluyorsunuz demiyorum. İkna edebiliyorsunuz, ancak o şekilde geçebileceğini düşünüyorum.
Aslında niyetleriniz ve eylemlerinizin birbiriyle çok uyumlu olması halinden bahsediyoruz sanki, değil mi?
Demin sizin biraz evvel sorduğunuz soruya dönecek olursak, sizin İstediğiniz yaşamla zorunlu olduğunuz yaşam arasındaki gerilim sizi mutsuz edecektir.
Hı hı.
Bunu ne kadar birbirine uydurmayı becerebilirseniz sizin mutluluğunuzu sağlayacak olan odur.
Evet, o zaman şununla bitirelim. Bugünkü yeni nesil girişimcilere, liderlere neyin kalıcı olması gerektiğini sorsaydık, siz ne duymak isterdiniz onlardan?
Kendi tutkusunu, neyi geliştirmek istiyorsa, ne yapmak istiyorsa, onun ne tarafını kalıcı olarak görmek istiyorsa kendi tutkusuyla onu birleştirmesini düşünüyorum. Çünkü bir girişimcinin para kazanma düşüncesiyle yola çıkmasının yanlış olduğuna inanıyorum. Yani doğru bulduğu bir şeyi yaşama çevirmesidir benim gözümde girişimci.
Evet, evet.
Ya bu her türlü şekilde olabilir. Şirket kurabilir, yaşamını ona göre düzenleyebilir veyahut bir, e, S T K içinde yer alabilir. Bunların her birisini ben bir girişimci olarak kabul ediyorum. Para kazanma da vardır. Ama bu ben kendi tutkumu nasıl ticarileştirebilirim noktasından hareket ederek gidebildiğini düşünüyorum.
Evet, çok katılıyorum size.
Şöyle bir örnek vereyim. Ben arada sırada üniversitelerde, okullarda konuştuğum zaman bazen gençler konuşmadan sonra yanıma gelip soruyorlar. Yani ben girişimci olmak istiyorum, benden ne, ne yapmam gerekir diye bir soru.
Ne yapayım? Keşke bir reçetesi olsa. <chuckles>
Yani o kadar ters taraftan yaklaşmak, bu yanlış taraftan yaklaşmak.
Evet, çok.
Bunun doğrusu ben neyi istiyorum noktasını aktifleştirmek, ticarileştirmek, oradan geçecektir bu.
Evet. O da tabii kendini tanımakla başlıyor, ona emek sarf etmekle başlıyor.
Evet, çok doğru, çok doğru, evet.
O biraz uzun bir yolculuk olduğu için genelde gençler daha kısa, net bir cevap istiyor ama o kadar kolay değil yani. O aslında kendinle önce bağ kurmakla başlayan bir yolculuk. Kendini keşfedip oradan bir hikaye yaratmak ve otantik bir ben yaratmak hikayesi.
Yani eğer bir tutkun yoksa tutkusu olan biriyle birlikte git. O zaman daha sağlam gidersin ama girişimcilik, başarılı girişimcilik tutkudan geçiyor.
Kesinlikle. Bu tutkulu sohbet için ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Gerçekten hiç bitmesin istedim. İyi ki geldiniz ve iyi ki varsınız.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Çok mersi. Sağ olun.